Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Kanalda bayağıdır merkez baskını yok. Neden? Çünkü mod oyunda yok zaten. Mod geldi. Yan kanalda bir yorum geldi hemen. Arkadaşlar merkez baskını modu şöyle bir tane bir Twitch oynayalım Lulu'yla. Jinx diyecektim. Jinx istiyordum. Almadım. Twitch Lulu oynayalım dedim. Flash'im yok. Psikopat bir Twitch bu. Neyse konuya gelelim biz. Hem bir tane merkez baskını bulunsun. Yorum geldi çünkü. Abi istiyoruz işte bir tane gelsin tarzında. Hem bir duyurum var. Yani duyuru şu. Arda bir gül konuşturma şunu. Bıdı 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 konuşuyor sürekli.
Pardon abi.
Nemo şunun tipe bak. <laughs> Döndür bir kameraya döndür. Bu ne oğlum? Bize döndür bize.
Kayıp balık Nemo abi.
<laughs> Çok iyi kostüm şu.
Yanında Dory var.
Of, vallahi çok iyi kostüm. Bıdı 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 konuşuyor. Evet arkadaşlar duyuruya gelelim. Yani şunu söylemem lazım ki YouTube yayınlarını bırakmıyorum. Ama Twitch'te de yayın açacağım. Ve bu Valorant olmayacak. Yani LoL olacak. LoL ağırlıklı olacak ama belki bir iki tane Valorant kaçırırız araya, bilmiyorum. Ne zaman ki ben hadi Valorant'ta bir şey yapayım desem LoL çok çekici geliyor bana. Yani bilmiyorum, <laughs> ayrıldıktan sonra eski sevgili tarzında <laughs> LoL'de bir şey oluyor.
<chuckles> Ya.
Yani dünyanın en güzel oyunu LoL'müş, diğer oyunlar yokmuş gibi geliyor. Anlamıyorum yani, Valo'da oynuyorum hala. Immo'yla adamım. Ama ne zaman ki konu Valorant'a bir video atmak olsun hep fark etmişsinizdir. İki tane video gelir, arkası gelmez. Çünkü LoL çok güzel geliyor. Yani garip. Çok garip. Ben bunu çözemedim. Bunlar da ne garip çarlar almışlar. Arda Şako yakın. Oğlum burada bizim kral var. Adamı vallahi ittirir.
Bizim kral bak ittirir vallahi, yat aşağı.
Biz burada aşırı vakit kaybedeceğiz ama alırız bence bunu.
Adam bayıldı bu arada. Adamlar da kaybediyor, boş ver.
Ben bunu darlıyorum. Oğlum Xerath ne alaka?
Oo, kankileri geldi. Ha, Eray abi <chuckles> burada yaşıyor.
Eray burada harbiden bizi andı da. Kardeş bizde mid yok mu? Oğlum adam dönüyor ya ormana. Neyse geleceğim. Twitch'te de yayınlar yapmayı düşünüyorum.
Ah, gördüm.
Ağırlıklı olarak da LoL olacak arkadaşlar. Bayağı Tryhard West de istiyorum ama pingim çok oynuyor biliyorsunuz. Onu çözebilirsem West ağırlıklı olur. Çözemezsek de artık yapacak bir şey yok. Birazcık TR'de takılırız en başlarda. Yani bizde ne yazık ki laner yok. Yardıma gelmediler. Adamlar Morgana artı Xerath geldi. Bizim Heim uyuyordu herhalde o sırada. İyi geceler. Eğlence mod tabi. Maksat duyuru yapmak. O duyuruyu yapmış olalım. Ha, belki çok kafamıza eserse yine arada çok ufak bir şekilde bu ıvır zıvır bizim özellikle kanalda en sevilen Gas Station Simulator tarzı şeylere bir bakabiliriz. Kısa, chill, yapıp gitmelik. Bir el böyle atıp kaçmalık. Aa bu gerçek. Klonu yok.
Oğlum ne dengesiz ne garip bir oyun. Ne oluyor burada şu an ya? Evet, biraz aksiyonlu başlamış olabilir. Biraz aksiyonlu başlamış olabilir. Halledeceğim. Soraka'yı koru. Burada da tüm mal Sorakalar bize geliyor. Soraka çıkana kadar şunu bir aradan çıkartalım.
Abi yatıyorum. Yardım.
Vuruyorum. Bu gerçek mi?
Oğlum bu sesler ne?
Biraz artı bak Soraka'da. Soraka'nın yetenekleri çok ses çıkartıyor.
<laughs> Bu ne abi? Buff'lı sesler.
Bunu vuralım vuralım. Bak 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 bak. Oğlum bu ne?
Ayda yine atlayacak ki bunlar buraya.
Oğlum şunu çek çek. Vurun bunu. Vallahi zeki oğlum bunun Soraka'sı. Ben bayıldım.
Viego da çok güçlü burada ya.
Oğlum şu ses bir sussun diye uzaklaşıyorum. Ben gitmeyeceğim Soraka'ya, orman dönelim gel.
Birisi geldi buraya vallahi.
Ne bak tık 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 tık. Bizim Soraka öldü.
Oğlum ölme Soraka ya.
Mal Soraka. 9x bu arada maç sonu.
Ah abi yengeç yengeç.
Oğlum yengeci sallanınca bunları alalım diyeceğim de.
Ama önce bunları keselim.
Gel gel.
Ölmez ki bunlar.
Biz Blue'yu alalım önce. En barışçıl olan o gibi.
Ah stun attı adamsın. Morgana.
Smite'ım var.
Ne oldu yemişli oldun kaç abi.
Oğlum ben hayatta <laughs> sen kaçar da ben yaşıyorum. Duyurularımı da yaptım. Artık amaç gameplay ama. Nasıl yapacağız bunu?
Ya sen açılacağız abi. Abi biz farmı unutuyoruz. Bak abi sen boş ver bot falan ignore'la direkt ya.
Hiçbir yere gitmeyeceğiz mi?
Biz abi ignore'luyorduk hatırlıyor musun?
Evet.
Bize laf yapıyorlardı taşıyorduk maçı.
<laughs> Biz hiç gitmiyorduk. Sadece orman dönüyorduk ve sonra taşıyorduk birden belirip. Öyle yapalım yine gel. Deneyelim bakalım çalışacak mı?
Çalıştı abi sen git ben geliyorum.
Hadi Blue'yu al gel koş.
Lan kim aldı Blue'yu? Hayvan herif gel almış.
<laughs> Oğlum takım çok zarar veriyor bize. Neyse ki duyuruları yaptık. Ben bak bir şey daha diyeceğim. Bak bunu unutmamam lazım. Bu çok önemliydi. Arkadaşlar ilki için sizden hiçbir şey istemiyorum. Ama devamı için sizden klip isteyeceğim. Discord'umuzda bizim yer var. Çoğunuz oraya klipleri attınız. Ben bu seriyi yeni hatırladım. Yeni akıl edebildim. Sizin gameplaylerinize böyle haftanın anları tarzı bir derleme yapacağım. Ben onları yorumlayacağım. Ve en beğendiğime de ödül vereceğim. Ödül ne olsun? <laughs>
Ya.
Arda yanlışlıkla seni yolladım.
Abi sen ölme de.
Oğlum biz.
Ya bunlar ne abi, teşkilat mı?
Oğlum bunlar bize kışkırtma atıyorlar Arda.
5 kişi geliyorlar.
Bu gerçek ya.
Ama oğlum harbi ölsen artık.
Heyim nerede? Heyim bota inmiş bizim. Ya red ne zaman alınacak olsa, bak ne zaman red alınacak olsa 4 kişi geliyorlar.
Anlıyorum. Biz dün abi el kol sallayarak <laughs> alıyorduk bu redleri harbi.
Evet. İnanılmaz. Başta fidledik sonra taşıdık olur o konsept. Sıkıntı değil de. Ha, klip diyordum ben. Arkadaşlar ilki için çok fazla klibim var. Hatta belki ikincisi, üçüncüsü için. Ben sizden istediğim zaman Discord'a gelin. Hatta şimdiden gelin Discord'a. Ben sizden istediğim zaman klip gönderin. Haftanın klibi, haftanın anları. Bunu haftada bir düşünüyorum ama belki hani 2 haftada bir de olabilir. Çünkü tamamen sizden oluşan bir video olacak. İçerik çıkması da lazım ona. Yani uzun da sürmesi lazım. Bir 8-10 dakika civarı düşünüyorum videoyu. Tamamen sizin kliplerinizi böyle izleyip yorumlayıp ödüllendirdiğimiz bir içerik. Bence güzel. Böyle rank tahmin falan değil. Yani onu zaten yaptık biz zamanında. Dümdüz bu. İzledik, ödül verdik içeriğe.
Bu ne hocam, yine 5.
Ne olur ölün.
Ah.
Canlara bak, kışkırtma yiyoruz.
Aa öldü. Tamam, senin zehiri öldü.
Beyler araba. Beyler. Hocam. Gir gir içeri. Oğlum biz mi ittik? Helal lan Nafire. Kadim geldi Arda. Ne alalım? Dur gidemiyorum şu an. Kadim çok iyi. Kadim çok iyi. Gel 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 vuralım şuraya. Oğlum giremiyoruz Arda. O kadar güçlüler ki. Bizim adam blue kesiyor. Dur Nafir yavaş alalım buraya. Pentasını tabii ki vermeyeceğim. Kadim bir bende var. Aldım. Be? Olmuyor mu? Ha şöyle 1200 gold ya.
Siz yenin gelin dedim.
Heh.
Hocam açılmışız.
Hocam daha değil.
Hocam şunu indir gerçekse güzel.
Gerçek.
Oğlum bu
Nafile nereye gitti öyle?
Viego tehlikeli, Naafiri de tehlikeli. Ben yanıyorum. Yan diyorum. Yakıyor mu oğlum beni?
Abi adam maaş.
Orta kafa gol attılar. Orta kafa gol attılar.
Evet.
Ne yapsak ya? Bir orman oğlum. Biz orman dönmüyoruz. Al Blue'yu al ya. Al orada Blue'un var senin. Arabaların, arsaların var. Al.
10 mu? 9 mu?
10 10 aldık biz, aldık.
Hocam.
Vur. Vur. Ha şöyle.
Başlıyoruz abi gel.
Heh, PUBG nereye daralıyor? Beyler Eren gel tarafa.
Abi Pochinki'ye gelin.
Dur o map'ti komple. Okul okul okul.
Gel abi.
Okulda biter bu aga.
Abi şuna bir yar ya direkt kafasına. Tamam ben kendimi ultiledim, zaman kazandırdım.
Ben de rakibi yedim yedim.
Oo, abi pozisyona bak.
Rakibi yedim.
Pozisyona bak. Ağır yara alayım mı?
Ekmek arası rakip var mı abi? Arda harbi açıldık lan. Başta fil dedik sonra taşıdık konsepti dönüyor.
Abi burada biliyorum bizi abi.
Alıver şunları, uzak geldi bana.
<laughs> Oğlum, geliyorlar ki abi beni ignorluyorlar.
Ya birkaç böyle ufacık bir snowball alırsanız durmuyorsunuz arkadaşlar bu modda. Yani hayvana dönüşüyorsunuz cidden.
Baksana abi 15 level oldu.
Rakip durdururuz.
Red var mı red?
Red yok şu an. Ultim 15.
Ben arkadan geliyorum, sen git tara abi. Viego bayıldı zaten yani.
İnanılmaz güçlü ya.
Lan yanlış kişiye ulti bastım enti.
Ulan Arda tosun parmaklar.
<laughs> Tosun mouse abi şey.
Gel gel.
Ne bu? İmleç.
Gel rakibin ormana girip şu gardiyanı keselim. Bu çok tilte bak.
Hangi gardiyan abi?
Bir şey yapacak gibi geliyor bu.
Oo.
Tamam mı arkadaş? Hiçbir şey yapamıyor bak bu. Late'de tabi. Öyle de valla kaçın. Bununla çok uğraşılmaz.
Evet.
Tehlikeli bir adama benziyor. Ormanları yok mu?
Abi spatula aldın mı last item?
Oo. Olabilir. Bir tarayayım mı bunları ben?
Koş abi sen. Ben arkanda değilim. Biraz geriden geliyor. Çok hasar yiyorsun öyle bir sıkıntı.
Çok. Yanarken çok hasar yiyoruz. Dominik de bitti bu arada. Dominik'i alalım. Ya mahvolmuş yapayım ben. En kötü satarız.
Abi haşmetli yaptın mı?
He. Yok ya, mahvolmuş yapayım.
Yap abi.
Minik bir hareket hızı da versin. Ya böyle da bu arada şunu hiç şey yapmadım. Sormadım size ama böyle funnel tadında hani merkez baskını videoları gelsin diyorsanız kaynak aktarmalı. Yaparız. Zevkli mod çünkü. Yani benim ilk üçüme girer merkez baskını. Net diyeyim.
Ya sırf funnel da değil diğer şeyler de çok eğlenceli oluyor.
Ya, tabii her şey orman dönebiliyor. Red var lan oğlum. Önce Red Arda. Red için oyun satarız.
O da doğru.
Gel.
Daha zor abi. Go go go.
Ha, burada duruyor.
Hocam midde ne oluyor öyle?
Boş ver, hepsini keseriz. Sen red'i al. Red'i alış hızına bak. Bir yerden sonra dediğim gibi canavar oluyorsunuz ya.
Ve çok veriyor gold. Ama biz hiç yampiri alıyoruz mu? Almışız bir tane.
Bir tane mi almışız?
Ya şu an almışız yani en az bir tane.
Onu ben almadım.
Oh, tiplere bak abi, şuraya gitmek lazım bak.
Ben oradayım şu an.
Bunu nereden biliyor?
Totem.
Za baitlendiniz.
Oğlum bunlar baron almış.
Güzel bir alamet kullanımı. Abi baron olsa duramaz.
İşte <laughs> alamet almış. Gel gel.
Orman çıkmış abi go.
Ben bir şöyle bir bakış. Bu arada farmlar da çok veriyor he.
Gel gel abi. Oo ben red'i almayı unutmuşum.
Oğlum koş kap oradan bir tane.
Diyeceğim yo.
Alsan yine veriyor veriyor.
Sen mi almayı unuttun?
Birine daha veriyor.
Sen almamışsın.
Oğlum red'i ben kestim.
Ama bende niye var?
Oha ben almamışım. Bir daha mı veriyor yoksa?
Ne oldu şimdi? Galiba sen almamışsın. Ben smite'ladıysam.
Ben cidden red'i kesmeden gidip bunu fark etmedim mi?
Ben yanlışlıkla <laughs> mancınığa bindim.
Dur ben geliyorum yanına. Aa gelemiyorum, mahvolmuş bitmemiş.
Abi sen benim paraya bak.
Kaç?
3,5 kalmış dönerken.
Gel gel mide gel. Bir hız ver de şunları kesin beraber dönelim.
Veremiyorum ki abi. Benden daha hızlısın. Bekle abi geliyorum yanına ya.
Gel gel.
Base atana kadar.
Çıkacağım. Çıkacağım, tarayacağım. Şuradan denk getiririz bunları da Viego görünmezde. Viego görünmezde. İğrenç bir çar ya. Çok geniş bir alan. Her yerde olabilir.
Evet.
Aha Blue var.
Abi sen savaş, ben şu itemleri alayım.
Ben niye savaşacağım oğlum? Aldım Blue'yu kaçarım. Son item'ı da alayım.
Şey ne zaman ya Curcuna?
Harbi vermiyor bayağıdır. Veriyor da biz mi gitmiyoruz oğlum?
Galiba bu son olacak he.
<laughs> Biz o kadar kitlenmişizdir ki belki de gitmiyoruzdur.
Hayır hayır.
Gel gel.
Olabilir ama bence bu son olacak.
Ben zaten oyunun sonunu getirdim Arda şu anda.
Aynen bak merkez baskını göreviymiş bu. Oğlum bırakın Adro'yu. Penta nerede? Penta penta.
Aha.
Ah. Yes be.
Nice. Bitirmeyelim de merkezler ayağa kalksın ya.
Merkezlerde de bir tur tarayalım abi.
Evet.
<laughs>
Evet evet. Ben Blue falan alakoyayım.
Al al abi. Aa FF attılar.
Aa! Biz her şeyi duyurduk ya. Penta da attık.
İyi güzel.
Bence böyle güzel bir duyuru, hem bir elde merkez baskını oynamış olduk. GG VP arkadaşlar. Devam istiyorsanız yorum atın.